Sevgili izleyenler, haber bültenimizin başından beri masamızın üzerinde duran bu güzel plaketi Avrupa Birliği Delegasyon Başkanı Büyükelçi Christian Berger B R T V'ye takdim etti. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Batı Karadeniz'in tek TürkSat uydu kanalı ve Avrupa'da yayınları milyonlarca Türk tarafından izlenen B R T V'ye Avrupa Birliği Delegasyon Başkanı Büyükelçi Christian Berger'den özel ilgi. Berger, B R T V'nin yayıncılık politikası ve Avrupa ile Türkiye arasında kurmuş olduğu köprüden dolayı B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya ve B R T V ekibini tebrik etti ve plaket takdim etti.
Başka bir ülkede yaşadığınız zaman her zaman tabii kökeninizle ya da geldiğiniz yerle iletişim kurabilmeniz çok önemlidir. Ve bir televizyon kanalı bu iletişimi kurmak için en önemli araçlardan bir tanesi. Tabii aynı şekilde yaşadığınız ülkede de köklenmek, yerleşmek önemli bir ihtiyaç. Bunu yaparken bir taraftan da tabii ki kökeninizle bağlantınızı sürdürmeniz lazım. Ben de çok seyahat eden bir kişiyim ama her gittiğimde gerek radyo gerek televizyon kanallarıyla kendi ülkemi takip etmeye devam ediyorum. Bir taraftan orada yerleşimimizi sürdürürken diğer taraftan da kökenimizle teması koparmamak son derece önemli bir husus diye düşünüyorum.
This is a, a symbol of, of Europe.
Evet.
This is the Princess Europe.
Bu Lübnan'dan gelen Prenses Avrupa'nın
Aa.
Her name was Europe and the continent is named
sembolü.
Ha.
after her.
İsmi Avrupa ve Avrupa kıtası adını kendisinden alıyor ve bununla ilgili mozaik de şu anda Gaziantep'te.
Evet.
And the music.
Evet. E, bu coğrafyadan Avrupa'ya yayın yapan bir kanal olarak çok bizim için çok anlamlı. Evet. Thank you.
Listen.
bir yirmi iki Ağustos anısına bizim
Today, so for on you, of your visit on
Thank you very much.
kanalımızın,
Very kind of you.
twenty-first and twenty-second, so it's a token to remember your visit here.
e, küçük, zarif, minik bir e, <laughs>
But they're uh, using it as gifts.
Thank you so much. I'm very honored to
Çok
Buyurun.
receive it.
teşekkürler.
<laughs>
Onur duydum bunu almaktan.
Thank you so much.
Sağ ol.
So beautiful.
Çok güzel, muhteşem gerçekten.
Evet, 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 buyurun.
Take Safranbolu with us.
Evet,
Yes.
Safranbolu'yu yanımızda götürüyoruz bu sayede.
evet.